Her cilt tipinde görülebilen bu sorun belirli bir seviyeden sonra oldukça sinir bozucu olabiliyor. Siyah noktalar yüzümüzde çıkabilen en tipik sorunlardan biri. Siyah noktalar cilt üzerindeki foliküllerde tıkanma meydana geldiğinde görülen bir akne türü. Foliküller cildimizdeki yağ ve kıl oluşumundan sorumludur. Ancak ölü hücreler ve yağlar cildimizde bulunan folikülleri tıkayabiliyor. Bu yüzden de cildimizde siyah nokta oluşumunu görebiliyoruz. Fakat bu sorunu engellemenin belli başlı yolları mevcut. Bu videomuzda sizlere yüzünüzde oluşan siyah noktaların nasıl geçeceğini anlatacağız. Siyah noktaların başlıca oluşma nedeni yüzümüze kirden yeterince arındıramamak. Bununla beraber yağlı cilt bakım ürünlerinin kullanılması da siyah nokta oluşumuna sebebiyet verebiliyor. Bütün bu nedenleri incelediğimizde ise siyah noktaların tek seferde temizlenmesini bekleyemeyiz. Genellikle siyah noktaları temizlemek için onları sıkıyoruz. Fakat bu uygulama oldukça yanlış. Çünkü siyah noktaları sıkmak cildinizde belli başlı yaralara sebep olabilir. Ayrıca siyah nokta ve diğer sivilce türlerinin elle sıkılması ciltte yaralara ve çukurlara neden olabilir. Bu yüzden siyah nokta ve sivilcelerin temizlenmesinde uzman kişilerden yardım almalı ya da neredeyse her eczanede satılan siyah nokta bantlarıyla yüzümüzde oluşan bu sorunu çözüme kavuşturmalısınız. Çünkü görüntü itibariyle siyah nokta kötü bir imaj çizmenize neden olabilir. Ama siyah noktaların geçebilmesi için belli adımları ve uygulamaları takip etmeniz yeterli olacak. Siyah noktalar cilt foliküllerinde oluşan tıkanmalar nedeniyle ortaya çıkıyor. Cildimizde bulunan bu foliküllerin en büyük tıkanma sebebi ise cildimizin sebum dengesinin bozulup yağlanmasının artması. Ayrıca vücudumuzda bulunan toksin maddelerin de siyah nokta oluşumunda etkisi bulunuyor. Günlük hayatta eğer kir ve tuzun çok fazla bulunduğu yerlerde bulunuyorsak siyah nokta oluşumuna müsait olacaksınız demek oluyor. Bu yüzden de siyah nokta oluşumunu engellemenin en kolay yolu yüzünüzü düzenli olarak ılık suyla yıkamanızdır. Ayrıca kullandığınız bakım ürünlerinin çok fazla yağlı olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sayede vücudunuzun yağ dengesini bozmamış olacaksınız. Ayrıca hamam ve sauna gibi cilt gözeneklerinizi açan yerlere gitmeniz siyah nokta oluşumunu engelleyecek yegane adımlardan biri. Sauna sizi hızlıca terleteceği için cildinizde ve vücudunuzda bulunan toksik maddelerin atılımını sağlayacak. Yastık kılıflarınızı sık sık değiştirmeniz siyah nokta ve diğer akne çeşitlerinin oluşmasını engelleyecek. Çünkü cildimizde bulunan yağ yastık kılıflarına bulaşabiliyor. Bu yüzden de kullandığımız yastık kılıflarında kir ve bakteriler barınmaya başlıyor. Yastık kılıflarında biriken kir ve bakteriler de yüzümüzde akne ve siyah nokta gibi sorunların baş göstermesine neden oluyor. Makyaj temizlerken dikkat etmeniz gereken birçok husus var. Öncelikle cilt sağlığınızı korumak için kaliteli makyaj ürünlerini tercih etmelisiniz. Kalitesiz makyaj ürünleri cildinizde belli başlı sağlık sorunlarına ve siyah nokta gibi akne çeşitlerinin oluşmasına zemin hazırlar. Bununla beraber de makyaj temizlerken cildinizde makyaj kalıntılarının kalmamasına özen gösterin. Çünkü yüzünüzde kalacak olan makyaj kalıntıları cildinizdeki gözeneklerin tıkanıp siyah nokta oluşmasına neden olacak.
Bu videomuzun da sonuna geldik. İçeriklerimizin tamamına ulaşmak için bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.